Ben ne yapamışım be sen beni? Aa, Şenay.
Ne oldu?
Sesle beni.
Sesliyim.
Seveyim ben seni Mare.
Sevmiş sen beni.
Bu seveyim ben seni sen
Seveyim. Böyle sevmek olansa bu hayatta hiç kimse sevmesin.
Aa, e nasıl seveyim ben seni?
Ha?
Ama sen bana hiç mi düşünmüyorsun?
Oho, ben sana düşünerken sen sığınız korkuyla kekelenmekteydin.
Bu ne öyle konuşuyorsun sen Mare? Seveyim mi seni?
Sevme beni, sevme. Böyle seveceksen sevme.
Nasıl seveyim seni söyle bana.
Sen sevme. Sen bilirsin prosto sevmek ne demekse bilirsin.
Ay nasıl oluyor bu sevmek Mare?
Sen öğren de gel atın.
Öğreneyim de gireyim.
Ya.
Ne için Mare? Sen beni hiç mi sevmiyorsun?
Oho, ben seni severken.
E şimdi seviyorsun sen beni.
Orası bana kalsın.
Ay peşin söyle bakalım seviyorsun beni sevmiyorsun.
Orası bana kalsın.
E yarın geleceğim bak.
Ben onu sana, ben onu, ben onu sana geçen hafta yeterince kadar söyledim. Ama sen beni hiç ama hiç, hiç anlamadın.
Aa, aa. Bak nasıl gideceğim yarın mektepte.
Sadece ben olsam sadece ben sanırım. Ha?
E bak nasıl gideceğim seni yarın mektepte, ben geleceğim yarın.
E ne yapayım gelsen?
Sikişeceğiz.
Bak işine sen.
Sikişmeyeceğim ben de gayrı.
Zabravi, zabravi.
Ha gayrı ben hiç sikişmeyeceğim.
Unut!
Aa onu da iyi. E ben de açarsın yarın. İndireceğim donlağımı. Bütün kızlara göstereceğim sikimi. O da moda.
Gösterme ben ne yapayım? Gösterme ben ne yapayım?
Şimdi ben de yarın indireyim donları. Postatkada bütün kızlara göstereyim sikimi.
Gösterme ben ne yapayım?
Sen de bari gö, bitkiye görsün.
Yok da lema amcığında ya.
Oo senin amcığındayk o. Benim sikim. O da tek orada durdu. Hiç çıkmadı dışarı.
Bak işine be.
Ama ne öyle peşine bir konuşma bana da.
Ee ne olacak, ne olacak?
Ağızdan alacaksın gene. Ben yarın gene ağızdan alacağım.
Alacağım, tutunacağım. Ha, tutunacağım.
Neden tutunacağım? Kukudan mı? Ben o da
Bin kere bak, bin kere değil, bin kere pişmanım. Bin, bin.
Hani ben ne yaptım bu işleri? Onun için mi?
Neyse bilen.
He?
Bu işler sıraya bak.
Hani ağızdan aldın, hani...
Gün gelecek gene bana döneceksin.
Ha, sana geleceğim yine.
Tilkinin dönüp dolaşacağı yere aynı kümes.
Ha, sen sigara mı?
Ben sigara.
Ay demek sen şimdi buldun başka tokmakçı kendine.
Hayır öyle bir şey demedim.
Onun için bana böyle konuşuyorsun.
Ay. Prost sen başlattın böyle konuşmayı, benim çok sinirlerimi bozdun.
Oldu dur şimdi. Sen o ki ben şimdi yeniden aramışım seni. Hadi başla. Alo Şenay sen mi?
Ablam!
İşte yeniden başlayacağım oraya.
<laughs>
Alo.
Ne oldu?
Yeniden başlayacağım. Ne yapıyorsun Şenay?
Bilen benim kafamı bozma.
Gene benim kafamı bozma.
<laughs>
Ha, Güleceğin de çıkıyor belki.
Sinirlenme, sinirlenme. Zannetme ki keyfime gülüyorum.
İstersin keyfin olsun şimdi.
İstemiyorum.
Ne?
Sen çünkü Nikuga benim keyfim kalan getiremeyeceksin. Nikuga.
Ne için? Ne için var? Oldu. Açan öyle istersin kapa telefonu.
Ne?
Ya sen istemeyesine beni hocam.
Ben öyle bir şey demedim.
E, gayrı yatmayacağımışım ben ne?
Ee?
Başka şeyler olmayacakmış.
Aa, виж, как сама си го признаваш, бля. Че сега yatmaktan ötürü gelirsin benim yanıma. Как сама си го признаваш?
Сама си го признавам. Не сама, сам си го признавам. Те öyle bari de.